Merhaba çocuklar, oyunumuza hoş geldiniz. Şimdi Niloya'nın koşu oyunuyla karşınızdayız. Niloya koşuyor, engelleri aşıyor ve altınları topluyor. Hadi koş Niloya. Hop. Bütün altınları topla. Hop, yuvarlan bakalım. Çabuk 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 ya, olmadı.
Evet.
Evet, olmadı. Ya bazen şey yapıyorum, değiyorum. Vay, bak nasıl uçuyor, görüyor musun?
Ne?
Roket aldı bir tane. Hop hop hop. Hah, tamam.
Su, düşmesin.
Az kalsın suya düşüyordu.
Evet ya.
Ay, yukarıdakini alamadık ya. Ya basıyorum ama şey yapmıyor ya.
Evet ya.
Biraz sonra algılıyor.
Ah, ah.
Bak iksir aldı. Vay, hepsini.
At, atlamama gerek yoktu galiba.
Şimdi bak nasıl yuvarlanıyor.
Ay.
<laughs> Gene yuvarlan tekrar. Hop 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 hop. Tamam. Hop yukarıya çık. Yukarı yukarı.
Ay, biraz dikkatli ol.
Nine dikkatli ol Nine. Şimdi. Ha, yüzüyor Nine ya. <laughs> Çok güzel yüzüyor. Yüzücü Nine ya.
Ay.
Hmm, tamam hadi devam. Mıknatıs aldı. Şimdi altınların hepsini toplayacak.
Hayır.
Ya niye orada gitti?
Haklısın. Aa, balıklara bakın.
Evet, çok güzel.
Gökkuşakları var.
Ya niye, niye orada sen öyle yapıyorsun?
Evet be.
Hoplat diyorum ya ben sana. Ben sana yardımcı oluyorum. Hoplamıyorsun ama.
Ha, haklısın.
Şimdi buradan balık çıkıyor.
Hoplamıyor.
Of, çıkmadı, yaşasın. Ya niye yapıyorsun böyle Nine ya?
Evet. Neden böyle bizim söylediğimiz hareketleri yapmıyorsun?
Evet, iksir aldı bak he, nasıl vuruyor. <laughs>
E sana yardım etmeye çalışıyorum.
Evet, sana yardım ediyoruz ama sen bizi dinlemiyorsun.
Hoplamıyorsun.
Hiç dinlemiyor bizi yine ya. Ondan sonra da yanıyor bir daha.
Yuvarlanmıyorsun.
Hoppa, tamam geçtik oraya.
Buradan geçtik.
İksir aldı. Wow wow wow. Çekilin elinde sopasıyla geliyor.
Evet.
Hadi yine iksir al. Oo, <laughs> çok güzel.
E, bu çok kısa sürüyor. Biz yani orada.
Evet, gidiyor. Oradaki altınları toplayamadı ama olsun.
Evet.
Daha önümüzde nasıl olsa yolumuz çok.
Hı hı.
Yolda altınları toplar.
Bakıyor musun?
<laughs> Roket oldu.
Yok.
<laughs> Çok güzel. Havada uçuyor.
Yoksa açmamasın.
Şöyle tutmamız gerekiyor. Şey dibe çöküyor o zaman boğuluyor da hiç riske atmayalım Nilo'yu da. Mıknatıs aldı vay. Mıknatıs da kaçsın Niloya. Bütün altınları çok kısa sürüyor mıknatısın süresi de. Baksana. Bitti mıknatısın süresi.
Hı hı. Başka oyunlarda çok süresi herhalde çıkıyor.
Evet, oo. Evet, o balık işte yakalanırsa o balığa balık yiyor Niloya. Hop hop. <laughs> Hayır, olamaz. Bayağı bir ilerlemiştik ne güzel.
En baştan mı başlıyoruz?
Evet, en baştan başlamıyor da yine ortalardan başlıyor. Hoppa.
Biz buraya geçmiştik.
Hoppa. Tamam. Aferin sana.
Evet o, o geçmedin yeri. Ay kız.
Vay bak. Ne kadar hızlandı değil mi?
O kızdı.
Evet sızmış o ve engelleri aşıyor onunla. Mıknatısı alalım.
Hı hı.
Bak pembe ağaçlı ormana geldi Niloya.
Onlar da.
Hop al o zaman tamam.
Onlar da.
Vay süper.
Onlar da.
Dağ mı? Evet dağmış onlar. Vay bak. Görüyor musun orada bir sürü bir yere girdi ve orada bir sürü altın topladı.
Vay canına. Şu ne girmişti?
Ay <laughs> kurtulduk balıktan.
Kaçırdım.
<laughs>
Pembe topunun iç, içine girdi.
Evet gene balıktan kurtulduk. Yaşasın yaşasın.
Ya balık çok yapacağız balık.
Ay balık bizi yakalamasın da şimdi dön bakalım.
Kızıl balık. Evet ya.
Nasıl takla atıyor Niloya? Nine aferin sana Niloya.
Yoksa senin tekrar keki silecekti az kalsın.
Evet hadi yuvarlan.
İşte tekneler.
Hop yine tekrar yuvarlan.
Tekneler.
Ha, iksiri aldı. Ha, şeyi sopayı aldı.
Ama hepsi çok kısa ya.
Aferin sana Niloya. Bak artık artık yanmıyorsun.
Hadi bakalım. Şey aldık, şey aldık, kaçıyoruz biraz öyle.
<laughs> Evet. Aa şuradakini alsaydık çok iyi olurdu.
O neydi be?
Hızlı gitme ekstra ediyor.
Ha, doğru ya.
Hadi balıktan.
Bırak.
Hadi. Oo, kurtulduk balıktan.
Kurtulduk balıktan. Kızıl bir balık.
O balık Niloya kaç kez yakaladı biliyor musunuz?
Kaç?
<laughs> Denize düşürüyor.
Kaç kez?
İlk, ilk oynadığım zamanlarda hep yakaladığı o balık.
Altı. Hmm, tamam. Aa, balık yakalamaya çalışıyor bizden.
Evet.
Sonra
Oo, alamadık onu. Aa, alamaz. En son.
çok kötü koşuyor sen. Özel koşuyorsun.
Ama artık güzel koşmaya başladı.
Evet.
Öğrendi artık, dinliyor bak bizi.
Hı hı. Tam altına yapamazsak da yapmamız lazım.
Mıknatıs al. Aferin sana.
Ama senin seni güzelleştiren şey bir dakikada unutuyorsun.
Aa, şunu alsaydık çok iyi olacaktı. Alamadık ama olsun.
Evet ya. Neyse yanınca zaten oradan başlayabiliriz.
<laughs>
Tam da başımızın üstüne geldi.
Evet. Al iksiri hop. Çok hızlı.
Oley. otuz bir tane. Şimdi.
Balıktan kurtulduk. Ay şunu alsaydık ya. <laughs> Ya ne ya.
Tekrar oradan.
Yine yine dinlememeye başladın sen bizi. Bak dinlemiyor yine bizi.
Evet. Dur bak tekrar oraya oradan geçecek.
Bak dinlemiyor.
Niloya.
Ha şimdi tamam.
Bak orada şimdi.
Bazen dinlemiyor bizi hiç.
Bak oradan şimdi.
Balık tutacağım.
Hop, aldık onu.
Ben.
Hop, aferin sana.
Ama böyle geri gitmesi de iyi değil mi? Yanması da iyi değil mi?
Hop.
Geride kalan şeyleri alabiliyoruz işte o zaman.
Aa, evet evet. Yani ne zaman da geride kalan şeyler...
Evet.
Ay, kurtulduk balıktan.
Evet.
<laughs> Çok iyi kurtulduk hem de.
Mesela hızlı alamamıştık diğerinde. Geri gittiğimiz için alabilirdik değil mi?
Şimdi iksir aldı. Ha, şaka.
Bu iksiri alabiliyorduk.
Evet.
Değil mi? Geri gitmesi de iyi yani.
Şimdi bunu da aldı. Aferin sana Niloya.
Yani yıldızları alabiliyoruz. İksiri alabiliyoruz.
Evet. Bir sürü yıldız topladık. Çok güzel.
Onlar alsın galiba.
Evet, ay, ay yıldız demişim. Bir sürü altın topladık.
Evet, neyse siz yıldız da diyebilirsiniz.
Bir altın altın onlar.
Neyse herkes istediğini diyebilir. Paralı da olabilir.
Bak roketi de aldı. Oo, topla.
Bunlar çünkü altına bir şeklinde olur.
Ya roketten inince onu alamadı. Geride kaldı çünkü o.
Bir şey söyleyeceğim. Ay ya.
Söyle.
Bir ama altına ne şeklinde olur? Her şekilde olur.
Hayır, yuvarlak da olur altın.
Her şekilde olur. Bu, bu, bunlar bu, bu da olabilir. Yemeğin oraya. Evet. Neden bu böyle atlıyor?
Bazen yapıyor işte öyle. Bazen bak vuruyorum, şey yapıyorum, atlamıyor.
Galiba biz erken atlatıyoruz ya da geç atlatıyoruz.
Mıknatıs, hop. Bazen dokunmatikten de kaynaklanıyor.
Hmm, bizim telefonumuzdan da kaynaklanıyor olabilir.
Hop, oh, vay süper.
Al.
Çok hızlı gitti ya.
Yok.
Niye orada öyle yaptın?
Neyse hızlı alacağız. Neyse hızlı alacağız.
Hayır.
Alamayacağız çünkü almıştık.
Bak bunu aldık. Roket aldık. Şimdi roketi vardı bize.
Evet.
Mıknatıs da al. Aferin.
Aferin iyi olacak. Bırak.
<laughs> Kurtulduk yine balıktan.
Son anda.
Evet. Ay onu niye değmedik? Pembe yere girecektik. Bakalım tekrar verecek mi o pembe yere?
Evet ya. Evet arkadaşlar geri gitmesi iyi değil mi?
Evet. Hadi o pembe yer gitsin de o şeye girelim de.
Bunu aldık.
Evet onu aldık.
Eee.
Yuvarlan. Hop. Biz tekrar yuvarlan.
Senin de becerilerin var. Engel çıkmamıştı.
Balık.
Aa, kurtulduk balıktan.
Balık.
İksir al. Hoppa.
Hadi çıkarttık.
Hı, bak girdi oraya. Wow. Bir sürü topladı.
Aha.
Bir sürü altın topladı orada. Orası altın madeni.
Orası altın mağarası.
Evet.
Altın kapısı.
Evet.
Neyse istediğimizi diyebiliriz.
Evet. İstediğimizi diyebiliriz.
Aha.
Bak bir sürü altın topladık.
Bizim hayat gücümüze göre.
yüz on tane oldu. Hoppa. Hopla bakalım yukarılara.
Evet. Hopla.
Hop.
Hoppala. Hadi buraya gel.
Bak tekrar girdik oraya. Wow, bir sürü topladık yine.
Ama hepsini toplayamadık.
Evet, hepsini toplayamadık ama olsun oradan.
Tekrar başa mı dönüyoruz onu aldığımızda?
Hayır, başa dönmüyoruz. Hoppa hoppa.
E buraya geçmiştik. Ee, evet.
E, oyun devamı da vardır belki. Orası yine.
O kadar sık çıkamaz ama ben bu engelleri tutuyorum.
Ama bu sefer çok altın topladık.
Evet. Her hepsinden buldum.
Aa, olamaz.
Ya. Ya. Ama evet.
Evet. Tamam, o zaman bu oyunumuz da burada sona erdi. Bir sonraki oyunumuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın çocuklar.